Haber merkezinde şimdi bir canlı bağlantımız olacak efendim. Bu canlı bağlantıda da bir bilim seferi yolculuğunu sizlere aktaracağız. TÜRKİYE'NİN ANTARKTİKA'YA düzenleyeceği 4. sefer için geri sayım başladı zira ŞUBAT'ta başlayacak 4. Ulusal Antarktika Bilim Seferi'nde farklı kurumlardan toplam 24 katılımcı Beyaz Kıta'da çalışmalar yapacak. NTV ekibinden Pınar İlik Üçer Antarktika'ya gitmek için eğitim alan Türk bilim insanlarıyla konuşacak. Pınar, söz sende ve değerli konuklarında.
Melda, 4. Antarktika Bilim Seferi 9 Şubat'ta başlayacak. Öncesinde bugün son eğitim gerçekleştiriliyor. 24 bilim insanı hayatta kalma eğitimi alacak. Zira Alaska'da, Antarktika'da şartların zorlu olduğunu söyleyelim. Şu mevsimde eksi 20 derece civarında sıcaklık ortalaması eksi 40 derece civarında da olabiliyor. İşte bu nedenle orada hayatta kalma eğitimi oldukça kritik ve oldukça önemli. Eğitimde neler oluyor? Amacımız ne? Antarktika'daki bilim seferinin hedeflediği amaç ne? Bütün bunları konuşacağız. TÜBİTAK'ın Marmara Araştırma Enstitüsü altında kurduğu Kutup Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Burcu Özsoy ile birlikteyiz. Aynı zamanda seferlerinde koordinatörü. Efendim öncelikle kolay gelsin. 9 Şubat'ta yola çıkacaksınız ama bugün hayatta kalma eğitimi var. Neler öğreniyor bugün bilim insanları?
Bugün çok yorucu bir gün aslında ama o kadar da önemli bir gün. Normalde sefer ekibimizin hazırlıkları bir önceki seferden döndükten sonra başladı. Bu hazırlıklar tamamlandı. Gelecek haftada gemiye çıkacağımızdan ötürü bu eğitimler çok önemli. Yangınla mücadele, acil bir durumda gemiyi terk, ilk yardım gibi çok temel eğitimleri almasını hedefliyoruz, almalarını hedefliyoruz. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Sanayi Teknoloji Bakanlığı uhdesinde TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda da seferimizi 9 Şubat'ta inşallah icra etmeye başlayacağız.
Hedefimiz Antarktika'da biraz daha söz sahibi olmak. Ama sizden dinleyelim. Amacımız ne? Neyi hedefliyoruz?
Öncelikle iklim değişikliği artık kaçınılmaz bir hal aldı. Bununla ilgili bilim insanlarımızın çok detaylı çalışmaları var. Daha önceki 3 ulusal bilim seferinde de bilim insanlarımız çeşitli projeleri icra etmişlerdi. Bu seferde de 15 farklı projemiz olacak. Farklı üniversitelerden katılımcılarımız, projelerin sahipleri, beraberinde de Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Harita Genel Müdürlüğü, Deniz Kuvvetleri'nden katılımcılar olacak. Bilimsel yayınlar en temel hedefimiz tabii ki. Özellikle uluslararası bilim camiasına Türk bilim insanlarının katkıları bizim nihai hedeflerimiz arasında. Bununla beraber Antarktika Anlaşmalar Sistemi içerisinde danışman ülke statüsüne geçmek ve Antarktika'da bir bilim üssümüzün olması ki malum gemi üzerinden genelde koordinasyon çok zor ve meşakkatli. Bu anlamda da bir bilim üssümüzün olması hedefler arasında.
Şimdi biraz değindiniz ama 24 bilim insanı alanları ne? O Bilim insanlarının oradaki araştırmalarını hangi alanlarda yapacaklar?
Farklı bilim alanları var araştırmacılarımızın. Genelde çeşitli ve multidisipliner olması da çok önemli. Canlı bilimleri olsun, fiziki bilimler olsun, atmosfer fiziği olsun, genel jeolojik yapılar olsun. Çok çeşitli bilimsel projeler var. Bunun yanında Antarktika'da konumlandırma çok zor ve uydulardaki bu hassasiyet olmadığı için Harita Genel Müdürlüğümüz ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nin de işbirliğinde orada uydu sabitleme istasyonları da kurulacak.
Son olarak şunu da sorayım. Ekibinizde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin de var. O bu yıl Teknofest Gaziantep'te biliyoruz ama onun gelme amacı nedir?
Tabii ki Teknofest'i biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Özellikle gençlerimize bu bilimsel çalışmalara dahil olmaları, aynı zamanda araştırma ve geliştirme hususunda Antarktika'da da kullanacağımız her türlü bilimsel ekipmanın da kurgusu bizler için çok önemli. Teknofest de çok önemli. Sayın Başkanımız bizi Antarktika'ya gelip uğurlayıp tekrar geri dönecekler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Burcu Özsoy'la birlikteydik. 4. Ulusal Antarktika Bilim Seferi eğitimleri, hayatta kalma eğitimleri veriliyor bugün. 24 bilim insanı 9 Şubat'ta yola çıkacak. Brezilya'ya uçakla gidecek. Oradan da Antarktika'ya geçecekler. İşte o sefer öncesinde son eğitimler bugün İstanbul'da yapılıyor. Onun ayrıntılarını dinledik Doçent Doktor Burcu Özsoy'dan.
Pınar İlik Üçer aktardı.